Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Saga'da hikaye moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar önceki bölümde Voltaic mekanını basıp büyücü Magis'in, yani Büyücüler Kralı Magis'in arkadaşlar içinden geçmiştik. Bu bölümde ise arkadaşlar uyuyan bataklıklara geçeceğiz. Şimdi video geçeceğiz arkadaşlar ama video geçmeden önce de videoyu like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hemen oynaya basıyorum. Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz dediğim gibi. Ve arkadaşlar bakın o kadar oynamamıza rağmen sadece yüzde on yedisini bitirdik. Hani, hani hikaye gerçekten çok uzun sürüyor. Hem devam ete basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dakika uzaklaştırırım şunu size göstereceğim. Bakın arkadaşlar ta şuradan, yani bakın size nasıl göstereyim bilmiyorum ki. Bakın ta şu bölüm birden ta bu bölüm ikiye kadar arkadaşlar geldik şuradan. Sonra arkadaş bölüm ikiden bölüm üçe kadar geleceğiz. Bölüm üç nerede bir dakika? On bölüm üç lan. He, tamam daha bölüm üç açılmamış arkadaşlar. Her neyse başlıyoruz arkadaşlar bakalım. Bölüm ikiden. Biten de şimdi. Ha aynen. Uyan bataklar. Bunu arkadaş kapatayım bir ya. Çok fazla ses çıkartıyor. Harika. Bataklardan geçiyor. Yolumuzda bir çeşitli yer. Yolumuzda bir çeşitli yaratık yatıyordu. Onları uyandırmaya cesaret edemedim. Gün batımına kadar hayatta kalın. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Bataklara karşı savaşacağız mı? Daha nasıl savaşacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şu an maça girmedim. Size bir tane arkadaş girmiş olacağım aşağı. Hemen şimdi maça basmaya başlıyorum. Aa bu ne lan bunlar? Aa. Bunlar şimdi uyanacak mı acaba? Bunlar bizi içimize mi çekiyor? Anlamadım ki tam olarak. Neyse arkadaşlar göreceğiz bakalım. Saldırı bitene kadar savun. üç dakika yirmi dört saniye. Tamamdır. Savunuruz, sıkıntı yok. Sen kristal gidiyorsun. Sen alt, sen altında kal ya. Sen kristale gitme. Boş ver kristali. Hemen arkadaşlar sonra basacağım. Çünkü bunlar biraz saldırabilir. Yani şimdi bunlar mı saldıracak, biz mi salacağız? Bunlar saldıracağız arkadaşlar. Ha çünkü süre var. Ve muhtemelen bunlar bizi salacaklar yani. Mantıken öyle çünkü. Belki de arkadaşlar biraz uyanır zaten. Vallahi risk vardır yani. Şu anda maçına girmeden işte dediğim gibi bir şey, çok bir şey bilmiyorum. Tamam. Bir tane daha anacı basacağım. Daha az kasım var diye. Bir tane kristal göndersek mi acaba? Şunu kristal gönderelim. Kristalimiz azaldı çünkü. Biraz daha, biraz daha kristal kasmış oluruz. Oğlum buraya gelince garip bir ses geliyor lan. Korktum vallahi arkadaşlar. Şu an ormanlık haritasının içindeyiz. Haritada bayağı şekil duruyor. Tamam şimdi bir tane arkadaş okçu basalım bence. Hatta bir tane daha okçu basalım. Bir tane sıvatı basalım. Bir tane arkadaş şu manacı ülkesine basalım. Bizim bunu hiç basmak hatırlamadım bu arada ya. Niye, bas niye basmıyoruz ki biz onu abi? Basmamız lazım yani. Bu sayesinde hem hızı artıyor hem de sağlığı artıyor. Aa bu ne lan? Oha! Arkadaş gördünüz mü? Bak uyandı galiba. Oğlum bu çok kötü bir şey bu arada. Çok güçlü. Geri çekilin. Abi çok kötü. Oğlum hiç beklemedim lan böyle bir yaratık. Arkadaşlar bana sürpriz oldu.
Abi bu saldırmıyor mu Ekele? Yok pardon saldırıyormuş, tamam. Abi okçu basıyoruz, okçu basıyoruz. Tamam kar okçusunu yenir o zaman. Değil mi? Aa bak yavaş yavaş gönderiyor arkadaş, görüyor musunuz? Ne diyor yeni T T? Riptor. Hmm. Biz bunu acaba ordumuza ekleyebiliyor muyuz ya? Tamam abi gitti. Arkadaşlar görüyor musun? Bak şunu uyandı şimdi. Ya bu kadar mı ya? Ama bitiririm ki yani şimdi. Basit arkadaş onlar şu an. Ama sanırsam o kadar değildir ya. Bu kadar kolay olamaz ya. Bakın neredeyse hepsi geldi yani. Ben bunun o kadar olacağını düşünmüyorum. Sonuçta bu Stick War Saga. O kadar kolay bir oyun değil. Saldırın ya. Başlarım böyle işe. Abi çok güzel bakın arkadaşlar, görüyor musun? Elektrik okları var bunlarda. Bizim bu saldırımızın gücü. Aslan manager ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Askerlerimizi savunuyor. Hem emekçi hem asker. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Geri geldim mi? Abisi bitti lan. Tam bu kadar mıydınız? Ciddi olamazsın. Abi bitti galiba. Değil mi? Yani arkadaşlar çok kolaydı. Hiç beklemedim o kadar kolay olmasını. Vallahi Stick War Saga bizi şaşırtıyorsun. Tamam. O zaman arkadaşlar sekize geçmiş bulunmaktayız. Oğlum ne oluyor lan, bir anda buza geldik. Allah Allah, buzul ayaklanması. Bunun aynısı arkadaşlar Stick War Legacy'de vardı. Zarek'in haritası bizi buzul ayaklanmasının sınırlarına götürdü. Arşiv onlar bazı ilginç güçlerden yararlanıyor. Büyüyen ordumuza onları da katacağız. Tamam, oyna bakalım. Buzul aşırı heykelini yok edin. Bastım abi. Oo bak bir anda ortam değişti arkadaşlar. Ne diyor? Artık yükseltmelere erişebilirsiniz. Aa bu daha önce yoktu bu arada arkadaşlar. Yani şey e, çevrilmiş moda vardı ama şu an daha yeni hikaye moduna geliyor bu. Hadi bunu arkadaşlar konu biliyorum. Start and upgrade. Şimdi biz neye upgrade etsek acaba? Bastion var. Bastion ne oluyor tam olarak anlamadım bu arada ya. Diyor ki arkadaş yüzde otuz miner ve yüzde yok arkadaş yüzde otuz miner ve castle hasarı herhalde yani. Tamam bilmiyorum ama neyse bunu aktifleştirelim o zaman. Upgrade edelim şunu hemen. Güzel. Harika çıkarınızı savaş anında üstünlük ve kazanmak için. Tamam. Geçti arkadaş, bunu okumadan geçti valla. Hemen beş tane basmış olalım şeyi. Düşman yok mu diyeceğiz? Aynen öyle. Tamam. Şimdi hemen sen gel bakalım. Sen ben kristal gidiyorsun. Bir tane kesim olarak kristal kasması lazım çünkü. Yükseldi mi bu? Az kaldı, tamam. Oo bak düşman buraya gelmiş bile. Bak sen. O maske ne az falan sen ya. Bak bile donduruyor vurunca. Tabii arkadaş buzul ya, normal bir şey yani. Tamam. Bekle bakalım sen okçu. Upgrade'imiz gelsin de. O zaman göreceksin sen. Aa gel arkadaş upgrade. Aynen öyle. Bakayım. Bir daha kaydedeceğim mi? altı yüz üstü bu sefer. Oho bu sefer okçu mu spamlayacak şimdi bizi ya? Çok büyük sıkıntı o zaman. Sen speedrun bas. Tamam.
Gelir şimdi o zaten. Speedrun birlikte de alabiliriz adamları. Abi tekrar geliyor adamlar ya. Şaka gibi cidden. Angeller. Neyse. Geri çekiyoruz arkadaşlar yine askerlerimizi. Bu çünkü bizim anneannenin içinden, içinden geçer. Ne oldu lan, geri mi kaçıyorsun lan? Ödlek. Savaştan, savaştan geri kaçmış ahmaklıktır lan. Ya sana artık bir oynayayım şu oyunu ya. Sen arkadaş manacı yükseltmesini basıyorum. Bakın arkadaşlar görün, görüyor musunuz? Speedon'un üzerinde bitki kostümü var. Bu bitki kostümü arkadaşlar bana sandıktan çıkmıştı. Yani arkadaşlar bakın. Bu oyunda her tür, bakın arkadaşlar bu oyunda e, kostümümüzü arkadaş kombinasyon yapabiliyorsun. Mesela şu an ben e, Speedon'a e, ben şu an Speedon kafasında bitki kostümü giydiririm ya. Kalkana vampirik giydirebilirim ya da mızrağına volta giydirebilirim. Yani böyle karşı kombinasyon yapabiliyorsunuz ama normal Stick War Legacy'de böyle bir şey yok. Yani bu oyuna yaklaşık böyle bir şekilde bence güzel olmuş. Oynayan zaman bir hava katmış oluyor. Abi ne yaptı lan bu? Arkadaş kar fırtınası yaptı adam şimdi. Muhtemelen şu an biz bu bölümün zaman bize kaç fırtınası kartı gelecek. Tahminim o yönde. Tamam ya, biz onu çok rahat öldürürüz arkadaşlar. Abi akla, akla okçularımız gelecek. Altın var şu an kar fırtınasının içinde değiliz. Yoksa bayağı, bize bayağı ciddi sıkıntılar ortaya koyabilirlerdi. Tamam sen gittin. Yakın uç ustası. Keşke arkadaşlar speedrun'ımıza katabilseydi ya. Sanırsam arkadaşlar speedrun'ımıza katamıyor. Bir kontrol etmem lazım bir dakika. Şöyle. Yok arkadaş kontrol edilmiyor bakın. Normal arkadaş Stick War Legacy'de aşağı yukarı yapıp saldırı tuşuna bastığın zaman kontrol ediyor ama lan dur lan burada bekle. Normal arkadaş Stick War Legacy'de aşağı yukarı ve normal arkadaşlar Stick War Legacy'de aşağı yukarı yapıp saldırı tuşuna basarsanız mızrak fırlatıyor ama bu oyunda arkadaşlar bir şey yok demek ki. Bakayım aynen arkadaşlar yokmuş tamam. Sen mi gidiyorsun? Bize pastan pasta altın ve elmas gelsin. Daha doğrusu kristal gelsin arkadaşlar. Okçu bas, sol bas bir tane de. Bir tane de malancı bas. Bir tane malancı öfkesi bas. Bu neydi bu arada? Oğlum ben bunu bastım ama. Abi yetenekmiş bu. Ben bunu niye bastım ki boş yere ya? Önceki günde de arkadaş bayağı boş yere basıyordum ben bunu. Tamam. Önemli oldu arkadaş. Bir daha basmayacağım bunu. Düşman gelince basacağım o zaman. Bir tane daha upgrade yapsak mı diyeceğim. Force damage. Şimdi bu arkadaş force damage ne işe yarıyor acaba? Bütün birliklerimize yüz on damage mi ekliyor? Tamam. Öyleyse arkadaşlar upgrade edelim bir tane bakalım. Baraka diyor. Çok baraka inşa etmek istemiyorum. Şu beşi tekrar inşa etmemiz gerek var mı? Bence yok arkadaşlar. Aa sallıyorlar lan. Abi sallıyorlar. Arkadaşlar şu an var ya. Bu yıldırım sen kullanabilirim ama mesela şu an kullanamayacağım. Yani görüyorsun yani benim ahmaklığım yüzünden. Daha henüz kullanımda olmadı bunun. Ama bunlar hasar veriyor mu acaba? Yok ama vermiyormuş. Aa yok veriyor galiba. Değil mi? Yok vermiyor ya. Aynen tam vermiyormuş arkadaş. Bu bana hasar vermiyor. Sadece arkadaşlar yavaşlatıyor düşman bizim.
Sadece arkadaşlar bizim birimleri yavaşlatıyor bu. Başka hiçbir işe yaramıyor. Tamam, bas abi okçu. Full okçudan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane madenci şeyi bas. Bu arkadaşlar ülkede birazdan basacağım bu arada. Tamam o zaman arkadaşlar şu e, kristalimiz boşa gitmesin diye bir tane beşine vermek istiyorum. Upgrade. Ver bakalım buna. Şu an bir salsak mı acaba ya? Bilmiyorum da birazcık olabilir arkadaşlar. Bir sağlam düşmanın şeyini görelim bir. Bakalım düşmanın hasar basmış. Ha çok değilmiş ya. Tamam. Abi ben bunu yine bastım. Arkadaşlar bunu yıldırım yeteneğiyle karıştırıyorum ben sürekli ya. Lan yine boş yere gitti, şimdi yine düşman salacak, yine mal gibi ortada kalacağız ya. Vallahi billahi. Akıllamayacağız arkadaşlar biz. Gerçekten akıllamayacağız. Oğlum bir şey diyeceğim, bizi savunacak hiçbir şeyimiz yok. Sadece okçularımıza Spion arkadaş az önce öldü. Bizim bir savunma bloğu oluşturmamız lazım. Full Spion arkadaşlar. Bizi savunması lazım çünkü kesinlikle bizi savunması lazım. Tamam. Kristalimiz bayağı arttı aslında, biliyor musunuz? Bence sen git altına. Altında arkadaşlar güçlü çekiyoruz çünkü. Hiç gerek yok böyle şeylere. Planı arkadaşlar şu, şu temple Mage'i vereceğim. Bu ne oluyor tam bilmiyorum da yüzde yirmi beş cooldown arttırma süresi varmış. Yani Mage işlerine göre arkadaşlar büyücüyle alakalı bir şey ama ben yine yükseltmek istiyorum ya. Hemen arkadaşlar kristalimizi bol var, harcayalım kristali. Bir tane madenci öfkesine veriyorum. Şimdi salacağız artık vallahi arkadaşlar. seksen bir tane nüfusumuz var. Her, her türlü yeneriz bence adamları. Şimdi arkadaşlar bir yana hediye basacağım adamlarıma. Bas abi öfke bas. Ama maalesef arkadaşlar bunlar speed olmaz etkilenmiyor. Çünkü speed arkadaşlar ağır ağır birlik olarak geçtiği için bunlar etkilenmiyor. Çünkü arkadaş burada ne diyor? Abi bassan göreceğim de bir dakika. Hiddet arkadaş hafif birimine sağlığı arkasını diyor. Yani speed hafif birim olarak geçmemiş demek ki. Ortasına devam et arkadaşlar. Devam et, devam et, devam et. Tamam ya. Kolaymış, biz boşuna açmışız bununla vallahi. Evet yendik. Güzel. Keşke maç sonra elmas verseydi arkadaşlar ya. Çok güzel olabilirdi. Cidden ya.
Neyse. Aa bakın arkadaşlar gibi arkadaşlar kart fırtınasını getirdi bize. Bunun kart olarak ekleyebiliriz üstümüze. Hazır bunu çok güzel, devam edelim. Şimdi nereye gidiyor? Oo, iyice denemeye başladık bakalım. Artık teknolojileri açabilirsiniz. Tamam. Ne teknolojisi? Aa bu ne lan? Ordunu geliştirmek için teknoloji puanları harcayın. Aa ben bunu aktife görüyorum arkadaşlar şu an. Tamam harca bakalım. Harca. He. Büyüye mi, savunmaya, hasara mı, ekonomiye mi? Şimdi. Hangisi versek arkadaşlar ya? Bence size ekonomi verelim. Aynen. Aa yetenek ağacı gibi bir şey bu şu an. Hmm. Bakalım arkadaşlar bir buraya yazıyor mu özellikleri falan? Aa, A bilme sağlığı otuz altmış doksan artar. O, abi çok güzelmiş bu ya. Aynı yetenek ağacı arkadaşlar. Ben bunu hiç görmemiştim daha önce. Demek ki şimdi açıldı, açıldı şu an bunlar. Pasif ile bir yetişmez ve toplam nüfus sayısı artar. Bence arkadaş bu daha iyi ya. Aç kilidini. Tamam. Kilidini aç şu an arkadaşlar bunu kullanabiliyorsun sanırsam değil mi? Aynen. Şu an arkadaşlar ekonomi puanımız bizim bitti. Bir puan gerekli diyor mesela bunlar için. Bunlar için yedi puan gerekiyormuş. Oha. on puan gerekir. Ne diyor? Ordunun maksimum nüfus boyutu beş, on, on beş artar. Nüfus patlaması. Hmm, savunma mesela sonra veriyormuş. Vampirimsi ruh falan filan diyor arkadaşlar. Çarlan biriminin sağlığı için olmuş daha fazla olur. Hmm, neyse. Tamam arkadaşlar bir sonraki videoda bakarız o zaman. Bu yetenek ağacı kısmına. Bu video arkadaş böyle kısa bir video oldu. Yani aslında kısa tutmak istemezdim arkadaş video ama e, şu an çok az zamanım olmadığı için video size olmamak zorundayım. Yani malum arkadaş sınava aslında girdik, yani var mı çalışmam lazım. Çünkü arkadaş sınava çalışıp okulu bitirmem gerekiyor maalesef ki. Yani hayat bu yönde iş- işliyor arkadaşlar. Neyse. Ee, bir, bir dakika arkadaş video uzun olacak arkadaşlar. Bunu size söz veriyorum. Yani yarım saatlik video atabilirim. Neyse kendinize bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.